Arkadaşlar herkese merhabalar, iyi haftalar. Endeks 100 tarafı bugün 7737.38'den bir kapanış gerçekleştirdi. Daha önce önemli takip ettiğimiz EMA 5 7597.31, EMA 8 de 7500.62'lerde kaldı. Yanılmıyorsam Perşembe günü endekste satışın gelmesinden sonra şu mumun üzerine şöyle bir mum görmek gerçekten ilginçti. Buradaki tepki, yani tekrar buranın kalkması daha önce bahsettiğimiz ve defalarca konuştuğumuz 8 günlük EMA tarafında oldu. Endekste trend olarak şu an için herhangi bir sıkıntı gözükmüyor fakat 22'lerde başlayan 2022 başıydı yanılmıyorsam Amerikan doları bazında bakın. Şurada yaptığımız arkadaşlar güzel bir dolar bazlı rallimiz gerçekleşti. 2022 başıydı. Evet, Aralık 2021 şu bölgede buradan sonra güzel bir rally yaşandı. Aşağı yukarı 114 115 dolarlardan buranın son yaşadığımız rally 300 dolarlara kadar şurada güzel bir dolar bazında rally yaşadık. Şu bölgede daha önce konuştuğumuz bir trend kırılımımız geldi arkadaşlar. Günlüklerde bakın. Şurada benim trend yapım Market Structure Break, yani bir market yapısı kırılımı yaşadık. Burada market yapısı kırılımı yaşadıktan sonra şu bölgede bir bearish order bloğum oluştu. Buradaki blok arkadaşlar Mart ayının başlarında, 2023 Mart ayının başlarında tekrar devreye girdi ve burası arkadaşlar aşağıya doğru yaklaşık Haziran 23'lere kadar, yani bu seçim belirsizliğinin ortadan kalkmasına kadar buradaki şeye devam etti. Şimdi burada güzel bir rally yaşadık arkadaşlar. Bakın yaklaşık 216 dolarlardan aşağı yukarı 288 dolarlara kadar bir rally yaşandı. Şimdi doyduğumuz zaman sofradan kalkmamız gerekiyor. Ben buradaki order block ve perşembe günü bakın arkadaşlar verdiğim bazı mallar vardı. Cuma günü 8 günlük EMA'yı gördüm. Orada yerine koymaya niyetlendim. İşin açıkçası çok fazla elim gitmedi. Şimdi Cuma günü, Perşembe günkü kapanışın üzerine Cuma günkü bu mum bana biraz ilginç geldi. İşte ne oldu? Petkim devreye girdi. Bugün mesela biraz daha Ereğli tarafı hareketliydi. Yani burada bir Daha önce gitmemiş senetleri devreye sokarak endeks tarafı bir şekilde tutuluyor. Şimdi trend yapısında bir bozulma yok fakat şimdi hiçbir çıkış sonsuza kadar sürmediği gibi hiçbir düşüş de sonsuza kadar sürmüyor arkadaşlar. Sosyal medya tarafından ve dışarıda gözlemlediğim bir coşku var arkadaşlar. Yani işte borsanın, finansal piyasaların sanki böyle bir güvenli liman gibi böyle bir algı oluşmuş gibi görüyorum insanlarda. Şuradaki ben order block itibariyle arkadaşlar ve geçen hafta Perşembe günü itibariyle elimdeki hisse senetlerinin ben kendi adıma söylüyorum, yatırım tavsiyesi değildir. Büyük kısmını verdim arkadaşlar. Burada maliyeti sıfır olan daha önce şuradaki rallide kazandığım hisse senetlerinden maliyeti sıfır olan hisse senetlerim var. Yani ana paramı aldım. Şurada parama bir maliyet yazdım. Onu aldım. Ana param artı maliyetini yazdım. Geriye kalan hisse senetlerim. Diyorum ki bunların maliyeti sıfır. Bunların kimisinin işte endeks tarafında 5 günlük EMA, kimisinde 8 günlük EMA, işte bilançolarına vesairelerine göre. Kimisinde işte beklentim yüksek, mesela şirketi ihracat yapıyor. İşte ithal girdi maliyeti yok. İşte diyorum ki onda 8 haftalık EMA. Yani öyle bir kurgu yaptım. Şu an için bu şekilde devam etmeyi uygun gördüm. Dediğim gibi arkadaşlar bakın üstüne basa basa söylüyorum. Trendde herhangi bir bozulma yok. Fakat yani şey gibi de bir amacım yok benim. İşte topuktan alayım, işte gideyim alnımdan satayım, öyle de bir şeyim yok. Dediğim gibi doyduğumuz zaman sofradan kalkmasını bilmek gerekiyor. Çünkü ben buradaki rally'den önce Penta tarafında çok kötü yakalanmıştım. Buradaki rally başlamadan önce Penta tarafı çok güzel, işte 13-14'lerden 30-32'lere kadar buradan bir yürüdü. Ben yine orada da aynısını yaptım. İşte ana paramı aldım, orada karımı tuttum. Daha sonra orada bir butterfly formasyonu gördüm. İşte orada da karımı revize ettim. Bana şeyi verdi. Yani oradan aldığım para işte şurada, yani bu iki tane rally yaşamış gibi oldum. Öyle bir tevafuk gibi oldu. Birazcık daha böyle işte Ağustos'un 14'ü bugün yanılmıyorsam aynen. İşte Ağustos sonuna kadar birazcık daha izleyeceğim. Ucuz gördüğünü düşündüğüm bir hisse senedi vardı. Orada bir alımım var. İşte portföyümün %18, %20'si şu an için orada duruyor. Orada bir işte günlüklerde chart dönerse şu an öyle bir şey gözükmüyor. Orada bir %20'lik belki bir ekleme daha yaparım. Onun dışında arkadaşlar ben birazcık daha artık şu süreçte bugünden itibaren biraz geriye çekilip izleme tarafına geçeceğim. Gerçekten iyi bir rally oldu arkadaşlar. İyi paralar kazanıldı. Dolar bazında da gerçekten çok güzel bir getiri oldu. Aşağı yukarı şurada baktığınız zaman Hadi şuradan alalım. All time high'ını alalım. Şurada aşağı yukarı %33'lük ki dolardaki artışa rağmen burası bir getiri sağladı. Yani şurada doğru kağıtlarla beraber yürüyenler para kazandı. Şimdi spot tarafında arkadaşlar bakın çok çabalamanız lazım ki kendinizi batırabilirsiniz. Yani çok olmadık yerlerden olmadık hisseleri almanız gerekiyor. Spot tarafında para batırmak gerçekten borsa tarafında çok zor. Yani birazcık ne yaptığınızı biliyorsanız borsa tarafı nimet. Fakat birazcık daha böyle işte ucuz kalmış, kenarda köşede kalmış, çok fazla dillendirilmeyen hisse senetleri var. Mesela yani şirket ismi vermeyeceğim. Bunları işte oturacaksınız. Endeks 100 tarafında tarayacaksınız, bakacaksınız. Yani gerekiyorsa dolar grafiklerine döneceksiniz. Gerekiyorsa bilanço taraflarına bakacaksınız. Yani birazcık daha böyle ucuz kalmış hisse senetlerine bakmakta fayda olabilir diye düşünüyorum kendi adıma. Artık ben kendi adıma biraz temkinli olma kararı aldım. Dediğim gibi trendde herhangi bir bozulma yok. Fakat bakın temkinli olma kararı aldım dediğim şu arkadaşlar. Zaten benim bir şirkette yani ana portföyümün %20'siyle açtığım bir pozisyon var. Orası zaten ufak da olsa bir miktar zararda. Orası 70 küsürlerden gelmişti. Atıyorum 18-19 liralara. Orada ben açmışım 21-21.40 ortalamayla bir pozisyon. Diyorum ki burada bu adamlar bunun sıfırını kursa işte şu anda bunun maliyeti 700 milyon dolar. 700 milyon dolar bugün 19 milyar TL yapıyor. Şirketin piyasa değeri 15 milyar lira. Mesela böyle bir pozisyon açmışım. Onun dışında bir de elimde maliyeti sıfır olan hisse senetleri var arkadaşlar. İşte 11.55'te bir hisse senedini yakalamışım. 20-21 liralara kadar gitmiş. Şuradaki süreçte Haziran ayından işte bugüne kadar. Orada ana paramı almışım. Parama bir maliyet yazmışım. Parama maliyet yazdıktan sonra geride elimde kalan malın maliyeti bana şu an için 0 lira. Şirket ihracat yapıyor. Diyorum ki kardeşim ben bunu 8 haftalık EMA'nın altında satmam. Başka bir firma var. Birazcık daha böyle sert hareket ediyor. İşte borsada bir şirketi daha var. Almışlar buradan ta buralara götürmüşler. Şimdi bu da yeni harekete başladı. Mesela diyorum ki ben bunu artık endeks 100 tarafında işte 8 günlük 5 günlük kırılım gelirse %35, %40'ını zaten bana maliyeti sıfır o hisse senetlerinin %35, %40'ını revize ederim. 8 EMA kırılırsa da geriye kalan %60'ını revize ederim. Böyle bir oyun planı kurdum. Kendi aklımın yettiğince. Birazcık daha izleme tarafında olacağım ve yeni pozisyon açarken çok böyle iştahlı olmayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi bakın üstüne basa basa söylüyorum arkadaşlar. Trend yapısında en ufak bir bozulma yok. Ben sadece böyle aşırılıkların olduğu piyasalara aşağıya doğru değilse yukarıya doğru aşırılıkların olduğu piyasaları çok fazla kendi adıma sevmiyorum. Bir yabancı girişi var, yabancı girişi, yabancı girişi, herkes yabancı girişini konuşuyor. Fakat Amerikan doları Türk lirası tarafında daha önce yabancıyla içeride bu işi yapan adamlar, yani şu anda doların tahtasını yapan adamlar daha önce anlaşmıştı biliyorsunuz arkadaşlar. YouTube katıl tarafı, YouTube topluluk tarafında katıl tarafı dedim, özür dilerim. Daha önce ben bir Merkez Bankası Başkanı ataması olmuştu arkadaşlar. YouTube topluluk tarafında paylaşmıştım. Kanalı takip edenler, topluluk kısmındaki bildirimleri açık olanlar muhakkak hatırlar. Zaten borsa oradan sonra, yani oradaki daha önce yabancıyı terste bırakan isimlerin ayrılmasından sonra buraya yabancı daha fazla gelmeye başladı. Fakat arkadaşlar doların gerçek değeri budur değildir. Faizler de belli periyotlarda artıyor. Fakat bu adamlar Amerikan doları bozdurup piyasaya giriyor veya euro bozdurup bu piyasaya giriyor veya yabancı para cinsinden piyasa bozdurup piyasaya giriyorlar. Şimdi burada bu adamlar dolar bazında işte %20, %30 para kazandılar. İşte döndüler Amerikan dolarını aldılar. Eğer dolar tarafından tekrar bozdurmaya istekli olacakları seviyeler buralar değil. Hatırlıyorsunuz Sayın Başkan'ın NAS var, NAS söylemi olmuştu. Amerikan doları 14,5'larda 8, 7,88 liralardan bir rally başlatmıştı. Hatırlayanlar vardır. 14,5'larda böyle bir yataya bağladı. Sayın Başkan çıktı NAS var, NAS dedi. Hemen arkasından bir KKM kararı geldi. Orada doların değerini 14,5 hesaplarsak işte aşağı yukarı KKM'nin çıkışı, işte NAS var, NAS söylemi. Oradan buraya bindiğiniz araba, aldığımız ekmek, yediğimiz gıdanın değişimi nerede kaldı? Amerikan dolarının değişimi nerede kaldı? Yani bunu biz görebiliyorsak muhtemelen yabancı da görebiliyordur. Tabii şu anda bakın şurada bir yabancı girişi oldu piyasaya. Fakat dolarda yukarıya doğru bir atak olursa işte buradaki yabancı girişi gerçekten çok uygun fiyatlı şirketlerimiz var. BIST 30 tarafında, BIST 100 tarafında gerçekten Amerikan doları bazında çok uygun firmalarımız var. Bu taraf hızlanabilir ama yani ben bundan sonra işte bu fiyatlardan işte yabancının da çok fazla işte hani dolar bozdurayım, alayım, gireyim. Zaten hani bir yabancı girişi oldu ama artık hani bu hızda devam edeceğini işin açıkçası çok fazla düşünmüyorum. Şu bölgede bakın aşağıya doğru yani bir yönlü bir burada market striker break oldu. Fakat şurada bakın market yapım tekrar yukarıya doğru kırıldı. Şu bölgede bir bullish order bloğum oluştu arkadaşlar. Bakın şurada bir bullish order bloğum oluştu. Zaten bu bölgede bir işte Amerikan doları bazında işte ne diyoruz buna? Bir ayı tuzağı oluştu. Buradan yukarıya doğru şu anda bakın buraya aldılar. Buradan yukarıya doğru şu anda buraya aldılar. Bir saniye. Şuranın kapanışı nerede?
Aynen. Aynen. Arkadaşlar bakın şu bölgede bir şurası aslında. Yani şöyle alınabilir. Şurada bir bullish order bloğum oluştu. Şimdi burası yukarıya doğru tekrar kırıldı. İşte yani buradan sonrasını ben çok fazla şey yapamıyorum arkadaşlar. Kestiremiyorum. Dediğim gibi yani bu buradan işte bir impuls yaptı. Belki şuradaki işte breaker block veya mitigasyon bloğuna kadar belki bir correction yapacak. Tekrar burayı yukarıya doğru kıracak. İşte bunları kestiremiyorum şu anda. Bunu işte burayı yukarıya kırdırması için artık bizim paramızdan çok biraz yabancının devreye girmesi gerekiyor. İşte yabancı buralardan çok fazla devreye girer mi? Girmez mi? İşte bunları çok fazla kestiremiyorum arkadaşlar. O yüzden ben biraz temkinli olma tarafındayım. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder, saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar dilerim.